Yoksul Kunduracı. Geçmiş zamanların birinde yaşlı bir adam ve karısı eski kulübede yaşarlarmış. Yaşlı adam kulübesinin bir odasında ayakkabı yaparak geçimini sağlarmış. Bir gün ayakkabıcı yaptığı ayakkabıları satarak kazandığı paraya deri almış. Aldığı deri ancak bir ayakkabı yapacak büyüklükteymiş. Deriyi masasının üzerine bırakmış. Sonra kapısını kapatıp odasına çekilmiş. Sabah olduğunda ayakkabıcı gözlerini açmış. Yatağında oturup gerinmiş. Yapacağı ayakkabıyı aklında şekillendirmiş. Sonra yataktan kalkıp kahvaltısını etmiş. Artık işe koyulma vakti geldi diyerek dükkanın kapısını açmış. Bir de ne görsün? Akşamdan ayakkabı yapmak için masanın üzerine bıraktığı derinin yerinde çok güzel bir çift ayakkabı durmaktaymış. Ayakkabıcının şaşkınlıktan gözleri fal taşı gibi açılmış. Ayakkabılar o kadar güzelmiş ki ayakkabıcı hemen onları camın kenarına koyup müşteri beklemeye başlamış. Az sonra giyiminden kuşamından zengin olduğu belli olan bir müşteri kapıdan içeriye girmiş. İyi günler, ben şu camın üzerinde duran ayakkabıları almak istiyorum. Fiyatı önemli değil. Hayatımda gördüğüm en güzel ayakkabılar bunlar diyerek ayakkabıları iyi bir fiyattan almış. Ayakkabıcı yaptığı satıştan mutlu hemen gidip iki çift ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri almış. Deriyi getirip masasının üzerine bırakmış. Daha sonra gidip yatmış. Sabah kalkar kalkmaz hemen dükkanına koşmuş. Kapıyı açtığında masanın üzerinde bu sefer iki çift harika ayakkabı durmaktaymış. Ayakkabıcı çok sevinmiş. Ayakkabıları alıp camın kenarına yerleştirmiş. Ayakkabılar çok geçmeden iyi bir fiyattan satılmış. Hemen gidip daha çok deri almış. Tabi bu arada ayakkabıları kimin yaptığını da çok merak etmiş. Aldığı derileri masasının üzerine bırakıp yatağına çekilmiş. Sabah masasının üzerinde bir yığın ayakkabı durmaktaymış. Ayakkabıcı bu ayakkabıları da hemencecik satıvermiş. Artık kazandığı para ile uzunca bir süre geçimlerini sağlayabilecekmiş. Kazandığı paraların bir kısmına yine deri almış. Masasının üzerine bırakmış. Fakat ayakkabıcı bu birbirinden güzel ayakkabıları kimlerin yaptığını öğrenmek için de can atıyormuş. Gece dükkanda saklanıp ayakkabıları yapanları öğrenmeyi kafasına koymuş. İşi bitince dükkandan çıkmayıp bir dolabın içerisine saklanmış. Vakit gece yarısı olduğunda dükkanın kapısı açılmış. İçeriye minik cinler girmeye başlamış. Cinler dans ederek derilerin yanına gidip başlamışlar kesip biçmeye. Kesilen deri parçaları yapıştırılmış, boyanmış, bağcıkları takılmış. Cinler işlerini öyle çabuk bitirmişler ki az sonra dükkanda sayısız ayakkabı durmaktaymış. İşlerini bitiren cinler yine geldikleri gibi dans ederek çıkıp gitmişler.
Ayakkabıcı saklandığı yerden çıkmış. Hemen karısının yanına koşup gördüklerini anlatmış. Karısı da duyduklarına inanamamış. Kendilerine ayakkabıları yapan cinlere teşekkür etmeyi kararlaştırmışlar. Nasıl yapsak, nasıl etsek de cinlerin yaptığı iyiliğe karşılık versek diye düşünmüşler. En sonunda hazırladıkları yiyecekleri masalarının üzerine bırakmışlar. Ertesi sabah dükkanda yiyeceklerden eser yokmuş. Yiyeceklerin yerinde ise daha önce kimsenin görmediği güzellikte ayakkabılar duruyormuş. Cinler o günden sonra bir daha gelmemişler. Yaşlı ayakkabıcı ise kazandığı paralarla ömrünü yoksulluk çekmeden geçirmiş. Ayakkabıcı minik ayakkabı cinlerini her hatırladığında minnet duyuyormuş. Kim bilir, belki onlar şu anda başka bir yerlerde geceleri dans edip ayakkabı yapıyorlardır. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım bu hikayeden güzel bir ders çıkarabilirsiniz. Şimdi hadi hep birlikte diğer masalı dinlemeye koyulalım. Sıradaki masalımızın ismi KurşunAsker. Bir zamanlar oyuncak dükkanında birçok oyuncak asker bulunuyordu. Aralarında bir tanesi vardı ki diğerlerinden biraz farklıydı. O bir kurşun askerdi. Bir bacağı topaldı ama yine de cesurdu ve gözleri pırıl pırıldı. Oyuncak askerler bir kutuya yerleştirildi ve rafta beklemeye başladılar. Kurşun askerin kutunun içinde canı sıkılıyordu. Ancak kutunun aralığından dışarıyı görmek mümkündü ve bu onun için büyük bir eğlence kaynağıydı. Gözüne ilk çarpan masanın üstündeki oyuncak bir kale oldu. Kalede güzel bir prenses heykeli duruyordu. Prenses kollarını açmış ve dans eder gibi bir ayağını kaldırmıştı. KurşunAsker prensese ilk görüşte aşık oldu. Söz söylenemez hale gelmiş ve büyülü bir şekilde etkilenmişti. Ertesi gün oyuncağın sahibi olan bir çocuk kurşun askeri kutudan çıkardı ve oynamaya başladı. Kurşun asker prensesi daha iyi görebiliyordu ve gözlerini ondan hiç ayıramıyordu. Ama içinde korku da vardı. Çünkü prensese bir şey olabileceğinden endişe ediyordu. Tam o sırada hava birden karardı. Şimşekler çaktı ve şiddetli bir rüzgar esmeye başladı. Rüzgar kurşun askeri pencereden sokağa savurdu ve onu kaldırımın kenarına düşürdü. Kimse onu fark etmedi. Hatta üzerine basacak gibi olan insanlar bile oldu. Kurşun askerin yüreği korkudan hızla çarpıyordu. Rüzgarın ardından yağmur başladı ve çukurlarda sular birikti, sel oluştu. Yağmur dinince iki çocuk su birikintisinin başında oynamak için geldi. Kurşun askeri görünce çok sevindiler. Bir çocuk kağıttan bir kayık yaptı ve diğer çocuk kurşun askeri kayığa bindirdi. İki çocuk suyla oynamaya dalıp zamanla kayığı ve kurşun askeri unuttu. Kayık yavaşça hareket ederek akıntıya kapıldı ve kurşun asker içinde dimdik duruyordu.
Kurşun askerin korkusu bir süre sonra yerini meraklı bir yolculuğa bıraktı. Kayık yağmur sularının ulaştığı büyük bir ırmakla sürüklenmeye başladı. Dalgalara kapıldı ve ilerledikçe küçüldü. Yağmur daha da hızlandı ve kayığın içine su dolmaya başladı. Sonunda ırmak onu alıp götürdü. Kurşun asker suyun derinliklerinde dalgalara karşı mücadele etti. Korku dolu anlar yaşadı ama cesur ve dayanıklıydı. İşte o anda ışığın yeniden göründüğü bir yerde sıcacık bir mutfakta buldu kendini. Kurşun asker kurtulmanın sevinciyle nefes aldı. O sırada çocuk kurşun askeri buldu ve odasına götürdü. Kurşun asker kendisini bulduğu için çok mutluydu. İlk işi prensesi araştırmak oldu. Prenses aynı yerde duruyor, kollarını açmış ve dans ediyormuş gibi görünüyordu. Ona baktıkça kurşun askerin mutluluğu daha da artıyordu. Ancak günler geçtikçe çocuk kurşun askerden sıkılmaya başladı. Oyuncak askeri elinden alıp ateşin içine attı. Kurşun asker alevlerin içinde yanmaya başladı ve eridi. Sevgili prensesinden ayrılıyordu ve bu durum onu en çok üzen şeydi. Tam o sırada açık pencereden giren güçlü bir esinti prensesi alıp ateşin içine sürükledi. Kurşun asker prensesi kucakladı ve sevinçle kollarını açtı. Artık onlar için yeni bir hayat başlıyordu. Sonsuza kadar birlikte olabilecekleri ve mutlu bir şekilde yaşayabilecekleri bir hayatları vardı. Kurşun asker ve prenses birlikte maceralar yaşadı. Zorlukların üstesinden geldi ve sevgileriyle her zorluğun üstesinden gelmeyi başardılar. Ve böylece Kurşun Asker ve Prenses sevgi ve dayanışma ile dolu bir hayat sürdürdüler. Hiç ayrılmadan mutlu bir şekilde yaşadılar. Evet arkadaşlar, Kurşun Asker masalından çıkarılması gereken temel ders azim ve sadakattir. Hikaye tek bacağı eksik olan cesur bir kurşun askerin her türlü zorluğa rağmen görevine sadık kalmasını anlatır. Kurşun asker karşılaştığı engellere rağmen cesaretini ve kararlılığını kaybetmez. Sevdiği balerina olan sevgisiyle yoluna devam eder. Masal güçlü bir irade ve sadakatle her türlü zorluğun üstesinden gelinebileceğini ve sevginin her şeyin üstesinden gelme gücüne sahip olduğunu gösteriyor bize. Evet minik dostlarım, bu ve bunun gibi masallar için kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Ve unutmayın, tıpkı cesur kurşun asker gibi biz de güçlü ve kararlı olmalıyız. Sevgi ve azimle her şeyi başarabiliriz. Kalbinizdeki sevgi ve cesaretle her zaman doğru yolda olacaksınız.